Selam, ben Vlogger Balık. Kendin yap projelerim, çizim önerilerim, yoga videolarım ve diğer popüler içeriklerim Balık T V kanalımızda. İşte videomuz. Bugün Nagi bize kırmızı balık ve kelebeğin dostluk öyküsünü ve onunla birlikte ilerleyen bir yoga serisi hazırladı. Hadi gelin başlayalım.
Merhabalar, ben Nagi. Bugün sizlere küçük kırmızı balıkla kelebeğin hikayesini anlatacağım. Ve onların hikayesine eşlik ederken birlikte yoga yapacağız. Başlamadan önce siz de isterseniz benim gibi bir mat alabilirsiniz. Eğer evinizde mat yoksa bir battaniye, temiz bir halı ya da bir havlu kullanabilirsiniz. Pozları yaparken lütfen dikkatli olun. Eğer yardıma ihtiyacınız olursa bir yetişkinden yardım isteyin. Evet, hazırsanız siz de benim gibi bağdaş kurarak oturabilirsiniz. Ve ellerimizi kalbimizin önünde birleştirip bizi yoga dünyasına götürecek sihirli kelimemizi söyleyelim. Namaste. Hadi siz de benimle birlikte tekrarlayın. Namaste. Rengarenk kanatları olan bir kelebek bir gün denizin üzerindeki bir yaprağın üzerine konmuş. Biz de birlikte birer kelebek olalım mı? Ayaklarınızı önde böyle birleştirin ve kelebeğin kanatlarını yapalım. Şimdi parmaklarımızı böyle yerleştirip kelebeğin antenlerini takalım. Bu kelebek tam denize ayaklarını sokup biraz serinlemek istemiş ki küçük kırmızı bir balığın onu izlediğini fark etmiş. Bu küçük kırmızı balık kelebeğin renklerini o kadar çok beğenmiş ki. Keşke demiş, ben de karada yaşasaydım. Belki o zaman benim de bir sürü rengim olurdu. Kelebek buna biraz gülmüş. Demiş ki, eğer istersen sana dünyamdaki tüm renkleri anlatabilirim. Böylece senin de bir sürü rengin olur. Ve başlamış anlatmaya. Önce yeşil rengi anlatmış. Yeşil renkli ağaçlardan söz etmiş. Hadi biz de birer ağaç olalım. Ayağa kalkalım. Köklerimiz toprağın ta derinlerine gidiyor. Bir ayağımızı kaldıralım ve böyle yerleştirelim. Belki biraz daha yukarı. Ve şimdi de dallarımız ta gökyüzüne doğru uzuyor. Ve dallarımızda da bir sürü meyve. Ben bir elma ağacıyım. Bak küçük balık, senin gibi kırmızı elmalar var dallarımda. Siz ne ağacısınız? Evet, portakal, mandalina, muz, erik, armut. Harika. Hadi şimdi de diğer tarafa doğru bir ağaç olalım. Ayağımı tekrar koyuyorum. Eğer dengede durmak zorsa biraz daha aşağı koyabilirsiniz ya da yukarı. Dallarımı tekrar uzattım. Hadi bu harika meyvelerden bir tane koparıp tadına bakalım. Hmm, çok güzel. Çekirdeklerini sakın atmayın. Toprağa ekeriz. Yeni meyve ağaçları yeşerir. Ve kelebek küçük kırmızı balığa aslında bu renkler senin dünyanda da var demiş. Mesela yosunlar. Küçük kırmızı balık biraz düşünmüş ve sormuş. Peki başka hangi renkler var senin dünyanda? Rengarenk gökkuşakları var demiş kelebek. Biliyor musunuz? Kırmızı balık daha önce hiç gökkuşağı görmemiş. Ona bir gökkuşağı gösterelim mi?
Şöyle kolumu buraya koydum ve şimdi havaya kocaman gökkuşakları çiziyoruz. Hangi renkleri koymak isterseniz. Mavi, sarı ve mor. Küçük kırmızı balık gökkuşağını öyle çok beğenmiş ki arkadaşlarına anlatmak için hemen sulara dalıp uzaklaşmış. Kelebek de ileride duran bir yelkenlinin direğine konup arkadaşını beklemeye başlamış. Biliyor musunuz yelkenlilerin upuzun direkleri vardır. Hadi ayaklarımızı öne doğru uzatalım. Böyle. Ve bir tane ayağımı böyle koyuyorum. Şimdi de dirseğimi dizime takıp yelkenlinin direğini yerleştireceğim. Bakalım küçük kırmızı balık buralarda mı? Diğer tarafta da arayalım. Bu ayağımı uzattım. Bunu yerleştirdim ve dirseğimi taktım. Ah, işte kırmızı balık ileride ve etrafında bir sürü başka kırmızı balık var. Kırmızı balık kelebeğin yanına gelmiş ve demiş ki, görüyor musun işte benim etrafım kırmızı balıklarla dolu. Ben nasıl renkli olabilirim ki bu halde? Kelebek bekle beni demiş. Arkadaşım köpekten bir ayna ödünç alacağım ve gelip sana bütün renklerini göstereceğim. Hadi biz de birer köpek olalım. Önce dört ayağa gelin. Ellerimi çok güçlü yere yerleştirdim. Sonra dizlerimi yerden kaldıracağım ve popomu gökyüzüne doğru göndereceğim. İşte hepimiz birer köpek olduk. Kelebek gelmiş ve aynayı kırmızı balığa doğru tutmuş. Baksana demiş, sen kendini tek renk mi zannediyorsun? Nasıl başka tonlar, renkler var senin üzerinde de. Güneş vurdukça nasıl başka başka yansıyorlar. Mesela bak şurada bir turunculuk görüyorum. Hmm demiş balık. Geçen gün bir arkadaşımla saklambaç oynarken istiridyenin içine saklanmıştım. Sanırım o zaman oldu. Peki ya demiş şuradaki sarı renk? O mu demiş balık. O ben doğduğumdan beri orada. Peki ya sırtındaki siyah çizgi demiş kelebek. Bazen demiş balık, kendimi stresli hissettiğimde sırtımda böyle siyah bir çizgi belirir. Ve böyle bir sürü başka ton, başka renk bulmuş kelebek balığın üzerinde. Balık o kadar mutlu olmuş ki bugüne kadar kendisini tek renk zannediyormuş. Kelebeğe çok teşekkür etmiş ve rengarenk olmak ne güzel diye şarkılar söyleyerek sulara dalıp uzaklaşmış. Kelebek arkadaşını mutlu etmenin vermiş olduğu hisle kanatlarını çırpmaya başlamış ve köpeğe doğru yol almış. Aynayı geri vermeyi unutacağını mı sandınız yoksa? Peki siz bugün ne renksiniz? Biliyor musunuz bizim de bir sürü başka rengimiz var. Kelebek bugün biraz yoruldu. Hadi onu uykuya bırakalım. Ayaklarımızı en baştaki gibi kelebek kanatları yapalım ve başımızı öne doğru bırakalım.
Harikaydınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ellerimizi tekrar kalbimizin önünde birleştirelim ve sihirli kelimemizi söyleyelim. Namaste.
Bu renklerle dolu öykü için çok teşekkürler Nagi. Bu hikayede bizimle çok keyifli yoga pozları paylaştın. Umarım siz de Nagi ile birlikte yaptığımız yoga pozlarından ve öykümüzden çok keyif almışsınızdır. Popüler videolarım için Balık T V'ye abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.